Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Videolarımız altında, e, özellikle akort videolarımızın altındaki e, çok sık sorulan sorulardan birisi, hocam hangi uygulamayı, akort programını kullanalım e, sorusu. E, bununla alakalı e, ben isim vermeyeceğim. Bu e, hem reklama girer e, hem de buna gerek yok çünkü onlarca farklı akort programı var. Bunlarla alakalı bazı küçük ayrıntılar vereyim. Bir kere e, akort cihazı kullanıyorsanız böyle bir şey gerek yok zaten. Akort cihazı e, olan, elinde akort cihazı olan arkadaşlar akort cihazlarından e, harflere ve harflerin yanındaki rakamlara e, dikkat e, ederlerse hiç problem yaşamazlar. Akort programı kullanırken ki arkadaşlar, yani şimdi e, elimizde neredeyse bütün arkadaşların, mesela bu videoyu e, izliyorsanız bir şekilde bilgisayarla veya elinizde e, telefon vardır. E, telefonla irtibatlı durumdasınız ve kullandığımız telefonlar artık neredeyse kimsede tuşlu telefonlardan kalmadı. E, bir şekilde bu akıllı telefonlar, e, e, güzel ekranı olan telefonlar ve bir takım uygulamaların indirildiği telefonlar kullanıyoruz e, hepimiz. E, Hiç gidip akort cihazı için para harcamanıza gerek yok. Onlarca ücretsiz uygulamalar var. Ücretsiz uygulama var. Bunlardan birini indirin. Bu noktada tavsiye edeceğim şey şu olur. Herhangi bir enstrüman için özel hazırlanmış bir program kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Evet, buna dikkat edelim. Yani orada bir program bakıyorsunuz, işte bağlama için akort programı yazılmış. İyi de kardeşim, benim bağlamamın boyutu farklı. Senin orada vermiş olduğun rakamlar tutmayacak. Bir e, tek standartta bir e, akort uygulamıyorum ki. E, farklı boyutta bağlamalara farklı akortlar uyguluyorum. E, veya aynı programı kullanarak bugün bağlama değil de kemanımı akortlayacağım veya udumu akortlayacağım. E, neden enstrümana özel bir akort programı kullanayım ki? Bunun yerine e, genel olarak e, sesi algılayan sadece ve onun karşılığını gösteren akort programlarını tercih etmenizi tavsiye, tavsiye ediyorum. Bazı programlarda da şu vardır. Arzu ettiğiniz sesi o program e, frekans olarak verir, ses olarak verir dışarıya. Birçok programın üzerinde bu özellik de vardır. Bunları da e, kullanabilin arkadaşlar. E, zaman zaman da akort programlarında arkadaşların e, işte manuel ve otomatik e, ayarını ayarlamamaktan dolayı e, bazen e, mesela o ayarlar içerisinde e, sadece do sesini algılaması için bir ayar yaparsınız. Fakat sesi do sesine çekmediğiniz için e, tele vurursunuz vurursunuz orada sadece do e, görür, yani C harfini görürsünüz. E, onun için o ayarları bilin.
Telefonunuza yükleyeceğiniz program arkadaşlar e, harfleri göstermek yerine harflerin yanında mutlaka oktavlarını anlatan rakamları ihtiva etsin. Ve e, eğer varsa ki birçok programda var bu, e, frekanslarını da rakamsal olarak göstersin. E, onun e, için e, paralı bir uygulama e, kullanmanıza gerek yok. Ücretsiz programları kullanın. Hatta ben e, akort videolarını hazırlarken istifade etmiş olduğum e, bir program e, vardı. Birçok arkadaşa da tavsiye ettim. Fakat daha sonra öğrendim. O program paralı olmuş galiba. Hiç gerek yok yani, e, ücretsiz programlar varken. Bakın aynı neticeyi alırsınız bir başka programdan da. Yeter ki harflerin yanında rakamları göstersin. Kaçıncı oktav olduğunu. Siz çünkü e, C dört yerine veya işte F dört yerine F beş çekmeye çalışırsanız telinizi kopartırsınız veya F üç çekmeye çalışırsanız çok gevşek bırakırsınız. Orada F harfini görürsünüz ama sizin istediğiniz F dört, dördüncü yani Fa'nın dördüncü oktavını e, istediğiniz halde orada beşinci veya üçüncü oktavını e, ayarlamışsanız ve bunu akort cihazı göstermemişse size o e, program sizin için uygun bir program değildir. Evet. Bu dersimizde, bu videomuzda burada bitti. Bir başka videomuzda, soru cevap videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.